Dostlar, herkese selam. E, iki bin yirmi üç yılının sonundan itibaren e, otomotiv sektöründe önemli değişimler olacağından söz ediyorduk. Hep konuşuyorduk. Bir şeyler oldu, olmaya başladı ve olmaya devam edecek. Son yeni gelişme B Y D. Yani B Y D markası ne zaman geleceğini açıklamayı bırakın, Türkiye'deki genel müdürünü bile belirledi ve Türkiye'deki faaliyetlerine resmi olarak başladı. Arabalar ne zaman gelecek? Arabalar yılın son çeyreğinde gelecek. Yani son çeyrek ne demek? Hani Ekim, Kasım, Aralık. Bu üç aydan bir tanesinde, ama ben Ekim ayında Türkiye'de satışa sunulacağını düşünüyorum. İşte belli olan genel müdür de zaten bu yönde çalışmalara başlamıştır. B Y D markasıyla ilgili en çok sorulan şeylerden bir tanesi şu: kim getiriyor, güvenilir mi falan. Yani bu otomobilleri, bu markayı Toyota Türkiye'yi ve Lexus Türkiye'yi idare eden, otomobilleri Türkiye'ye getiren, Türkiye'de üretilenleri satan A L J Holding B Y D markasını da Türkiye'ye getiriyor. Yani hem Toyota hem Lexus'la Türkiye'de çok çok büyük bir tecrübeye sahipler. B Y D'de de bu birikimden oldukça net bir şekilde yararlanacaklar. Bugüne kadar yeni markalar, yeni arabalar karşımıza çıktı. B Y D'nin gelmesiyle birlikte yepyeni bir dönem başlayacak. Bir kere Chery'nin ardından B Y D'nin de gelmesi, B Y D çok daha büyük bir marka. B Y D elektrikli otomobillerden söz ediyoruz. B Y D'nin gelmesiyle birlikte şöyle bir şey olacak. Diğer Çinli markaların da Türkiye otomobil pazarı çok daha fazla dikkatini çekecek. Neyse, B Y D'ye dönelim. B Y D Türkiye'de elektrikli otomobil satacak. Yani son dönemlerde özellikle akaryakıt fiyatlarının ulaştığı durumdan sonra hepimiz bir elektrikli otomobili araştırır durumda kendimizi bulduk. B Y D'nin bu konuda son derece iddialı ve uygun fiyatlı olacak modelleri var. Mesela biliyorsunuz küçük hatchback sınıfında yer alan Seagull modeli var. Bu modelin Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belli değil. Ama bence kesinlikle getirilmesi ve kesinlikle satılması gereken modellerin başında yer alıyor. Ama hani Avrupa pazarına baktığım zaman bu modelin satışına yönelik şu anda bir hazırlık yapılmadığını görüyorum. Türkiye'de durum ne olur bilmiyorum ama şu anda B Y D Seagull'un satılıp satılmayacağı kesin değil. Satılırsa on bir bin euro gibi bir başlangıç fiyatına sahip olan otomobil oldukça iddialı ve tüm dikkatleri üzerine çekecek araçlardan bir tanesi olacaktır. B Y D'nin bir diğer modeli Dolphin. Bu model Yani şöyle söyleyeyim size, elektrikli otomobil sınıfında tüm dikkatleri bir anda üzerine çekebilecek özelliklere sahip. Sahip derken aslına bakarsanız şundan söz etmek istiyorum. Fiyat. Avrupa fiyatına baktığım zaman yirmi sekiz bin euro gibi bir rakam telaffuz ediliyor. yirmi sekiz bin euro başlangıç fiyatıyla o Avrupalı markaların şu fiyata araba satacağız, bu fiyata araba satacağız dediği döneme çoktan geldiklerini görüyorum. Biliyorsunuz Avrupa'da yirmi beş bin euro altında olan arabaları geliştirme ve satma gibi bir beklenti var. Bu yönde gelişmeler var. Ama B Y D Dolphin zaten yirmi sekiz bin euroya satılan arabalardan bir tanesi. Dolphin'in ben Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum ama ilk başta gelir mi, sonraya mı bırakılır bilmiyorum. Peki B Y D markasının Türkiye'deki en önemli modeli ne olacak? Tabii ki Atto üç ismi verilen model olacak. S U V bir model bu. Tasarımına falan baktığınız zaman bizim tüketici topluluğu tarafından, otomobil kullanıcıları tarafından son derece sevilecek arabalardan bir tanesi. Bu araba Çin'e uygulanan ek vergiler olmasına rağmen uygun bir fiyat etiketine sahip olabilir gibi görünüyor. Nasıl görünüyor? Bu arabanın Avrupa fiyatlarının otuz sekiz bin euro falan gibi olduğu konuşuluyor. İşte buna tabii ki vergiler falan da dahil. Ama biliyorsunuz bizde neredeyse yüzde elli bir ek gümrük vergisi var. Buna rağmen böyle bir, işte nasıl diyeyim size, bir ihtimal, yani bu kesin gibi görünmüyor ama hani bir nokta altı milyon falan gibi bir etikete sahip olabilir. Ama bu kesinlikle şu anda yapılmış bir tahmin. Ha, olasılık ne? Olasılık iki nokta iki milyon olacağı yönünde. Bakalım, hani fiyatlandırma politikasını gerçekten bilmiyorum ama B Y D iddialı bir giriş yapacaktır. Bu üç modelin dışında çok acayip arabaları da var ama onlar böyle elli beş bin euro falan civarında zengin bir elektrikli ürün yelpazesine sahip olan bir marka. Uygun fiyattan söz ettik ama acayip iddialı arabaları var. Yani bir tane sedan var. İsmi şimdi aklıma gelmiyor. Of, çok güzel. Yani gerçekten tasarım olarak, performans olarak Tesla hadi bak işine kardeşim diyebilecek seviyede bir araç. Neyse işte B Y D de geliyor. Hayırlısı olsun. Elektrikli otomobil sınıfında acayip şeyler olmaya sonbahar itibariyle başlıyor. iki bin yirmi dörtte elektrikli otomobiller için çok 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 daha farklı şeyleri konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.